Merhaba çocuklar.
Evet,
Sizinle bugün bir oyun oynayacağız. Belis'le size bir oyun hazırladık. Bunun için malzemelerimiz gördüğünüz gibi bir tişörtünüz. Askıya asacaksınız bunu ve mandallarımız. Bu tişörtü böyle e, sandalyeye astıktan sonra mandalları alıp, ama her seferinde sadece bir tane mandal alıp bunu tişörtünüze asacağız. Bu sizin el becerilerinizi geliştirecek, el kaslarınızı geliştirecek. Hazırsak başlayalım. Evet, biz kızımızla bitirdik oyunumuzu. Çok eğlendik değil mi Belis?
Hı hı.
Siz de oynayın evde. Görüşürüz.
Güzel.